Son sözlerinden biriydi abisi Serdar Ortaç. Bana bir şey olursa abime kesinlikle söyleyin dedi. Son yolculuğunda kardeşinin naaşına ağlayarak sarılan Serdar Ortaç yürekleri dağladı. Kardeş acısı ünlü popstarı derinden etkiledi. Uzun yıllardır yakalandığı M S hastalığı Serdar Ortaç hayranlarını korkuturken acı haber dargın ayrıldığı can kardeşi Serkan Ortaç'tan geldi. iki bin on dokuz yılında aslında hepimizin atlattığı ve basit gibi görünen domuz gribi hastalığı nedeniyle kardeşi Serkan için dua isteyen Serdar Ortaç dün kardeşinin geçirdiği kriz sonrası hayatını kaybettiğini öğrendi. Bu acı haberiyle yıkılan sanatçı aslında kardeşiyle küs olduğu da biliniyor. Serdar Ortaç'ın işi gereği yaptığı müzikler, klipler nedeniyle kardeşiyle zaman geçiremediği için küs olduğu, hatta bir röportajında sürekli ağlıyorum. Kardeşimin sağlık durumu iyiyken işlerim yoğunluğu nedeniyle ona vakit ayıramıyordum. Şimdi o kadar pişmanım ki niye daha fazla yanında olamadım diye kendimi suçlayıp duruyorum. Herkes ailesine, sevdiklerine zaman ayırsın. Sonra o büyük pişmanlık hiç geçmiyor. İnsanın üzerine çöküyor dediği cümlelerden bir süre sonra kardeşinin haberi onu bir hayli yıprattı. Öleceği içine doğan Serkan eşine, Serdar abime küs olsam da sevdiğimi söyleyin. Ona aileme emanet ediyorum. İyi baksın demiş. Bugün Suadiye Camisi'nde öğle namazına mütakip kılınan namaz sonrası Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Defin işlemleri sonrasında Serkan'ın iki çocuğu da amcalarını görünce boynuna atlayarak ağladı. Tekrar bir acı ve ayrılık. Ayakta zor duran Serdar Ortaç'a sabır, Serkan Ortaç'a ise Allah'tan rahmet dileriz.